Hak ve hukukun olmadığı yerde zulüm olur. Bedelinde değerli insanların canı olur. Bu insan hükmü uygulamak zorunda. Yeryüzüne şer yayıp güzellik maskesine bürünmek zorunda. Niye? Yoksa bu millet onun iflahını söker. Ama bilmediği bir şey var. yüz yirmi dört bin peygamber bu millette baş edemedi. Siz mi baş edeceksiniz? Yarın rahmet kesildiğinde, her yerden rahmet kesildiğinde, verilen vaatler yerine gelmeyince bedel yatıracak kimse kalmadı ki. Sonra ne olacak? Millet bugün över, yarın söver. Ben her zaman söylerim. Milletin ne övmesine bakın, ne sövmesine bakın. Doğru bildiğiniz neyse siz onu yapın. Bakın bu halime. Hangi bölgeye gitsek, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları, halkı bizden uzak tutun kardeşim. Bu pisliği bizden uzak tutun. Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz. Yok. Dağıtıyorlar, zevk alıyorlar. Zulüm yapıyorlar, zevk alıyorlar. Vallahi ya, iyi niyetimiz, çaresizliğimiz, herkes bizi deli olarak görüyor. Deli olan sizsiniz, siz. İyi niyet rahmettir. Ama iyi niyeti kötüye kullanmak ise rahmeti azametine dönmesi. Bugün ben buradan çarşıda işim var. Terörle mücadelede arkadaş vardı, onu gördüm. İstihbaratta biri vardı. Valilikte. Görüşüyorum, bakıyorum. Bak bizi tanıyanlar gizli gizli takip ediyorlar. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Mübarek Ramazan ayı bitmek üzere. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey yapmadık. Ne yaptılar, ne yaptırdılar. Erzin'de, Doğu bölgesinde fay hatları kırılmış. Radyasyon yayılıyor. O çocuklar kör, topal, sakat. Kadınlar doğum yaparken çocuklarını düşürecek. Bulaşıcı pis hastalıklar yayılacak. Dünyayı kurtaranlar ise ayıkana kadar radyasyondan kaynaklandığını virüs diyecek, o kadar katliam olacak. E oğlum siz niye namaz kılıyorsunuz? Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Niye Müslümanız diyorsunuz? Niye, niye? Bizim dinimiz insanlığı yok etmek için gelmemiş ki. İnsanlık var olsun diye gelmiş. Bugün çarşının orada yerim var. Arkadaşlara soruyorum özel birimde. Bir iki tane video gösterdim. Diyorlar bunlar seni harcayamamış ama sen bunların yedi sülalesini harcarsın. Yok diyorum, ben Müslümanım. E tamam da ne yapacaksın diyor. Yarın çökerler üstüne. Çökerler. Dayanamazsın, sen onları vurursun ya onlar seni vurur. Sonra yedi sülalesini yine ortadan kaldırırlar. Allah belayı vermiş onlara. Sen sebep olmazsan onlar sana sebep olacak.
Ucuz insanlar hep birbirlerini harcarlar. Üç kuruşa, üç kuruş. Bugün o masum insanların ahı sizi iflah etmez. İtmez. Öbür tarafta tarikatı, cemaati her şeyi biliyor. Her şeyi. Sadece üç kuruş gelir, leri kesilmesin diye aklınca ben oraya gittim, halk bunu tanır. E Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle doğuyu, doğuyla birlikte batıyı kurtarırlar. Gelir ve randımız kesilmez. Peki gelir ve randınız kesilmez. Tamam. Radyasyondan çocuklarınız ölmeye başlarsa, hanımlarınız verem kanser olmaya başlarsa, sevdikleriniz can verdiğinde keşke bu adamı buraya getirseydik. Hayvan gibi yedik içtik. Yeter kalan biraz rahmet gelip gidişat değişseydi diyeceksiniz. Vallahi de billahi de seyredin. Bize her şey söylediniz, yarın her şey olduğunuz ortaya çıkacak. Kim bize ne diyorsa, bulmak mı istiyorsun? Hainleri mi bulmak istiyorsunuz? Bize ne diyor? Direkt yakalarına yapsın. Dümbükleri mi bulmak istiyorsunuz? Pezemekleri mi bulmak istiyorsunuz? Sapıkları mı bulmak istiyorsunuz? Din düşmanlarını mı bulmak istiyorsunuz? Vatan hainlerini mi bulmak istiyorsunuz? Kim bize ne diyorsa direkt gırtlağına yapışın ve onların o olduğu ve onların bu pisliğinden dolayı yeryüzünün kuruduğu ortaya çıkacak. Bununla ilgili babamız diye bir slide da var. Ne? Herkes kendi pis amelini bizde okuyacak. Sakın okumayın, haklarınızı bitirmeyin. Peki yarın olaylar ortaya çıktığında siz bütün dünya aleme ne diyeceksiniz? Koskoca ülkede bir tane adam hiçbir yerde barın, Erzin'de. Erzin ya savcılığı, madem ki vatansever, madem ki Müslüman, niye ölümüne mücadele veren, vücudunun yüzde yetmişi ölmüş, cemaat veya diğerleri bir şey dediğinde Allah'tan korkun oğlum, siz yiyorsunuz, içiyorsunuz, çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz. Bu adam diyor ben bu kafası kırıkları nasıl kurtaracağım? Ben de bu millet, biz de bu milleti nasıl kurtaracağız onun peşindeyiz. Birinize yük oldu mu? Yok. Bir sene yaptığım yere gitmedim. Savcılık yazmış. Yargılanmada herhangi bir delil yetersizliği var. Delil yetersizliği mi var? Peki bir insanı cezaevine almak istediğinizde bir fotoğraf, tek bir fotoğrafı bahane edip almıyor musunuz? Tek bir fotoğraf bir insanı almaya yetiyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var ama ne hayır ne hikmet, hiçbir şey bırakmadınız. Bayramdan sonra olaylar başlayacak. Millet yavaş yavaş ayaklanmaya başlayacak. Millete verdiğiniz vaatleri yerine getirmeseniz menfaat için Destek verenler menfaat bitince ilk önce ısıracak olan itler. Yani çevrenizde siz dost bulmayın. Dost olsa bizim çevremizde olurdu. Niye? E çünkü kim dara düştü maddi manevi verdik. Siz sadece maddi olarak çaldınız ve vaat verdiniz. Kimi bulacaksınız yanınızda? Bir de bu da yetmezmiş gibi bir taraftan belalar, bir taraftan musibetler, bir taraftan hastalık yüklendiğiniz mebalden dolayı Cenab-ı Allah hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak ki bu ah, şehitlerin ahı alınacak ki rahmet gelsin. Başka kurtuluş varsa söyleyin. Öf, bizim bina bayağı uzaktaymış ya. Zalim oğlu zalimler, yaptığınız zulüm yanınıza kalmaz. Benim aile bireylerim bile sorsam Mustafa kötü, Mustafa deli. Bir araştırın, dara düşüyorlar, maddi manevi yardım ediyorum. Sonra bana öyle diyorlar. Benim kendi ailem böyle yaptıktan sonra beni cezaevine alıp işkenceyle öldürecekler, alamıyorlar. Dosyalar hayali, dosyalarda bir şey yok. Başkan diyor ya dosyalarda bir şey yok. Medyada sanki her şey varmış gibi. Dosyaya bakıyor başkasına ait. Ve alamıyorlar. Ne oluyor? Senin aileni satın alıyorlar. Senin ailen ucuzlamış. Bu şeyhlerin, kutupların, hainlerin dediğini yaptı. Yarın dara düştüğünde kim yardım edecek? Beni bitirdilerse o bela yine gelecek. O bela on kat olarak yine gelecek. Hepsine garip hastalıklar gelecek. Sonra zaman bittikten sonra ya hakkını helal et. E ya neye yardım edeceğim? Benim yardım edecek bir şey yok. Yok ki, benim şansımda bir şey yok bu sefer. Biz Allah için ne yaptıysak o kadarlık Müslümanız. Bir şey yaptırdınız mı? Yok. Yaptınız mı? Yok. Bakın yürüyerek vücudumun yüzde yetmişi ölmüş. O apartmana doğru gidiyorum. Benim adliyenin karşısında bir yatağım, iyi kötü yiyip içiyorum. Vallahi de billahi de oradakilerin hiçbirine zararım olmadı. Hepsi beni deli yerine katıp akıl, aklımla oyun oynamaya kalktı akılsız gerizekalılar. Tetikçi yukarıya gelmiş deprem öncesi soytarlık yapıyorlar. Yukarıda ilaç içiyor, gelip rüyasını bize aşağı anlatıyor. E gelen memurların da niyeti yoksa oğlum bırakın dur bakayım. Hele şu kamera kayıtlarını verin bakayım diyecek. Yine ortaya çıkacak. Lan doğru düzgün aklı başında bir tane adam yok ya. Her neyse Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar kefenimiz de yok. Düşünün. Siirt Tiro'da bir niyetimle yedi gün oruç tutan adam bugün yedi saat aç kalamıyor. Sinirleri ölmüş, şekerim ölmüş. Neden? Bir Cenab-ı Allah'tan gelir tamam ama bir de kulları bilerek seni dört duvar arasına atar, pisliklerine kurban eder. Bundan zevk ala ala, işkence yapa yapa pankreasını, vücudunun bu hasarı görecek. Yine de yurt dışına gitmeyeceksin. Vallahi ben kendi akıl sağlığımdan istifa, yani şüphe etmeye başladım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bile diyor.
Biri size kötülük yaptı, iyilik yapın. İki, üç. Dördüncüsü ahmaklıktır. Tamam, ben otuz dört yıldır. Peki siz hayatını bitirdiğiniz kendinizin, sevdiklerinizin. Peki hayatın baharında olan çocuklarınızın niye hayatını bitiriyor? Onlar için çalıyor, çırpıyor. Neyiniz varsa veriyorsunuz da onların hayatını niye bitiriyorsunuz? Zalim oğlu zalimler. Hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Bugünler en güzel günleriniz. Her geçen gün daha çok ağırlaşacak yükünüz. Nasıl ki siz bize nefes aldırmadınız, aynısını Cenab-ı Allah size yaşatmadan canınızı almayacak. Karşı kaldım binaya. Adamlar videoya bakır. Sen ne yaptın? Ne yapayım dedim ya. Ne yapayım? Allah aklını almış adamlar. Zaten akıl sağlığı yerinde olsa o kadar oyun, o kadar zulüm yapmazlar. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Elinize düşsek bizi canımızdan ediyorsunuz. Dinimizden, imanımızdan etmeye çalışıyorsunuz. Sizin her türlü pisliğiniz var. Boyunuzu aşmış pisliğinizle boğulup yok oluyorsunuz. Ve bir hipnozun altında kendinizi mübarek olarak görüyorsunuz. Ee, Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Yaptığınız çok kâr ettiniz ya. Bir çırpıda ıh der gidersiniz.